Modayı takip eden ve şıklığına önem veren erkekler Calvin Klein pantolon ürünlerini seçiyor. Lüks marka seçimi yapmak isteyenlerin tercih ettiği markalar arasında yer alıyor. Erkek modası için yeni sezon ürünler her zaman exxeselection'da yer alıyor. Calvin Klein online sipariş sayfasında şişme mont ürününü seçenler ürün detay bölümünde şu özelliklerin yer aldığını görebiliyor. Slim fit, çıkarılabilir kapşonlu, sonbahar kış sezonu, %100 polyester, dik yakalı, çift yönlü fermuarlı, uzun kol ve uzun boy. Calvin Klein erkek ayakkabı modelleri. Erkek giyiminde ayakkabı seçimi her zaman önemlidir. Calvin Klein erkek ayakkabı modelleri günlük ayakkabı olarak seçilebiliyor. Birbirinden farklı tasarımları ile erkeklerin ayaklarının rahat etmesini ve şık görünmelerini sağlıyor. Calvin Klein sneakers modelleri günlük giyim tarzı ürünleridir ve modele göre hakiki deri, doğal deri süet ve tekstil materyalleri kullanılarak üretiliyor. Modellerin büyük bölümü bağcıklıdır ve kauçuk taban özelliğine sahiptir. Ayakkabı modellerinin tümü 40 ile 44 numara arasındadır. Ayak numaranıza göre seçim yapabiliyor ve ayaklarınızın gün boyunca konforu yaşamasını sağlayabiliyorsunuz. Tüm ayakkabı modelleri üzerinden Calvin Klein markası ya da logo baskısı yer alıyor. Erkekler için beyaz ve siyah renklere öncelik veriliyor. Calvin Klein bot ürünleri de erkeklerin sonbahar kış sezonlarında tercih ettiği giyim ürünleri arasında yer alıyor. Marka adını yazarak ayakkabı modelleri aramasını yapabiliyor ve yeni sezon ürünleri inceleyerek giyim tarzınıza uygun olanları seçebiliyorsunuz. Calvin Klein çanta ürünlerini de ayakkabı modellerine uyumlu olarak tasarlıyor ve erkek modasında kombin çalışmalarının daha kolay yapılmasına katkı sunuyor. Erkek ayakkabı ürünleri görsellerini inceleyerek giydiğinizde ayağınızda nasıl duracağı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Calvin Klein erkek kemer modelleri. Erkek giyim aksesuarları arasında yer alan kemerler tercih edilen giyim ürünlerine göre seçiliyor. Calvin Klein erkek kemer ürünlerini incelemek için exxeselection Calvin Klein erkek kategorisini açtığınızda 18 farklı kemer seçeneğiyle karşılaşıyorsunuz. Kemer ürünleri hakiki deri ya da %15 polyester, %49 poliüretan materyal özelliklerine sahiptir.
Erkek kemerleri üzerinde marka logosu bulunuyor ve hakiki deri materyalden üretilenler pürüzsüz yüzeye sahiptir. Ters çevrilebiliyor ve iki farklı renk seçeneğiyle kullanılabiliyor. Kemer genişlikleri 3,5 santim ve İtalya'da üretiliyor. Marka kendisine özel tasarladığı ve logosundan oluşan kemer tokaları ile erkek kemerlerine farklı bir hava katıyor. Erkek kemerleri için 90-115 beden ölçü aralığında farklı ölçü seçenekleri sunuyor. Calvin Klein sweatshirt gibi üst giyimlerden iç giyime ve aksesuar ürünlerine kadar tüm seçenekler bir arada sunuluyor. Lüks marka seçimi yapan erkekler günlük kıyafetlerine göre kemer seçimlerini de yapabiliyor. Kemer seçimi yaparken Calvin Klein cüzdan seçimlerinde aynı materyal ve model tasarımlarından seçebiliyorsunuz. Şıklığına önem veren, her zaman farklı olduğunu, kaliteli giyindiğini göstermeye çalışan erkekler, kemer, cüzdan, çanta, ayakkabı gibi ürünlerinde hem renk hem de tasarım uyumuna dikkat ediyor. Calvin Klein sırt çantası çeşitleriyle de erkeklerin ihtiyaç duydukları ürünlere kavuşmalarını sağlıyor.